Göremedim ben. Kimse yok gibi.
Tamamdır. Hemen lootumuza bakalım.
Ama
Ondan sonra bakarız duruma.
bu normal değil ama.
DP28 buldum. Yanına M4 buldum yanına.
Ben de DP buldum şimdi ha.
DP kardeşliği.
Aynen öyle.
Üçüncü seviye kask buldum.
Fazla mı?
Elektrikte adam var, elektrikte. Elektrikte adam var, bir kişi gördüm.
Onu ben göremiyorum şu anda. Görüş açı ver.
İki tane hit vurdum, yere yattı.
Aa, şurada tam.
Yanda biri var.
Evet. Teldeki göstermiyor ya şu an.
Evet arkadaşlar.
İşte abi.
Sizlerle bugün PUBG oynuyoruz.
Çok güzel.
Atlayamıyorum ya. Elimin ayarı bir değişti ya benim bu kazadan sonra.
Onu bir toparlamak lazım artık yavaş yavaş da işte biraz.
Yanımdaki de abim büyük.
Biraz biraz daha iyi ama bugün
En büyük.
Oradan
gerçekten çok daha
Konuşan yani.
şimdi PUBG oynuyor.
iyi.
Evet, biz de izliyoruz yani.
Bilmeyenler için ben bir tekrar durumu özetleyeyim arkadaşlar. Bir küçük bir kaza geçirdim elimin yardımda.
Takip etmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın.
De abim.
6 dikiş atıldı.
Abim izliyor şu an.
Şu an abimi izliyoruz.
Dikiş sayısı az, yüzey küçük ama derinlik fazla. Şimdi birazcık oyuna konsantre olalım.
Burada oynuyor.
Evet.
Gazoz var. Severim.
Yani bizim abimiz.
Teldeki tek miydi acaba ya?
Muhtemelen değil.
O bayıldı çünkü.
Ya bırak DP28'in şarjörü.